Şimdi bu değil Ertemciğim, bak orada Fatih Terim, size beşte söylüyorum.
Keşke Fatih Hoca bağlansa.
Fatih Terim orada pozisyonu anlatıyordur. Yani orada da pozisyon falan da filan da bilmem ne falan filan, anladın mı? Taca çıktı da olmadı orada onu gördüm de bana varan Allah belasını versin yapacağınız işin falan da filan da.
Ama bu hakarete girer Sinan.
Abicim bakın.
Sinan bu hakarete girer.
Hep hocam bak hep söylüyorum. Maçtan sonra biz de yaptık menajerken aynı hatalar aynı. Maçtan sonra çok sakat. Bu tip konuşmalar çok sakat.
Bir şey yapmayacağım. Namus sözü.
Yapmayacaksın abi. Maçtan sonra hakeme de gitmiş. Hemen sakin olacaksın. Yürüyeceksin gideceksin abi. Soyunma odasından tak oturacaksın abi. E, yani bir şey değişmeyecek ki.
Evet.
Bir şey değişmeyecek ki. Yani maçın sonucu değişmeyecek ki.
Sinan şu ya koca bak bak yüz on üç sene Galatasaray, yüz on bir sene Fenerbahçe'ye, yüz küsür seneyi açmış, asrı açmış.
Sen kötü görüneceksin.
Ezeli ve ebedi rakip bunlar ya.
Evet.
Sıç ya.
Dünden beri bir maç oynanmış.
Çok manidar konuş.
Yalnız yalnız konuştuklarımıza bak ya.
Evet.
Futbol adına bir şey. Bu futbol programı ya.
Maçı konuşamadık ki ya.
Futbol pro- programı bu ya. Yazıklar olsun ya.
Abi Beşiktaş'ın maçını konuşamadık ya.
Olacak şey değil. Bizleri bu hale sokanlar utanmıyorlar mı ya?
Lideri konuşamadık.
Ondan sonra çıkıyorlar küfür ediyorlar.
Çok manidar.
He?
Çok güzel konuştun. Tebrik ediyorum.
Ayıp ya.
Doğum gününü kutlayamadık ya bak ya.
Bir dakika. Işıkları söndür. Bir araya bir yumuşaklık verelim mi?
Tam hocam şimdi her şey hazırlanıyor. Tam böyle on dakika sonra hazırlanıyor.
Ha.
Ay Ertuğ yine bir işler
Ertem'cim
Ee,
yapıyor.
bana da bir arkadaşım attı federasyonda görevli.
hı hı.
Söylemeyeyim. Temsilci raporlarında temsilci raporlarında hiçbir yönetici, hiçbir futbolcu hiçbir olaya karışmamışlar koridorlarda.
Lütfen, lütfen.
Koridorlar tertemiz diye temsilci raporu diye.
Tamam.
Tamam o
Bilmiyorum,
İnşallah öyledir.
zaman karşı İnşallah ya, keşke öyle olsa.
inşallah öyledir Ertem. E, değil mi? O açık mı? Evet, inşallah öyledir.
Keşke öyle olsa. Şimdi e, Fatih Hoca'yla e, Ali Başkan'ın, e, Sayın Ali Koç'un bir görüntüsü vardı dün.
Çok büyüttük ya bunu.
Hazır mı Onur? Bir diyaloğu vardı. Sakinleştiniz mi diye. yirmi bir numara bir onu ekrana getirelim.
Beyler, beyler, Ali, beyler şurayı açalım. Savaş abi, kameralar bak abi. Beyler, beyler, kameralar girelim. Biraz geri çek. Beyler, Savaş abi, Savaş abi, Savaş abi sen telefonla çekiyor musun? Allah Allah. Kamera esnasında. Telefonu indir arkadaşım, telefonu. Volkan. Abi bak fotoğraftan.
Abi şu telefon var ya. E, görüntüler böyle sevgili seyirciler.
Harika. Ne güzel bak.
E, Abdurrahim Başkan, Fatih Hoca,
Çok güzel bak, ne güzel sarılıyorlar.
Bu, bu güzel.
Sayın Ali Koç, Sayın Abdurrahim Albayrak.
Bu güzel. Bu güzel. Bu güzel.
Evet hocam yani
Çok güzel hocam, böyle çok güzel hocam.
Ya böyle, sahada olan sahada kalmalı. Doğru mu çocuklar?
Hocam bir şey söyleyeyim mi?
aynen öyle hocam. Evet.
Bakın net bir şey söyleyeyim mi?
Vallahi.
Dün bizim Hasan'ın bu olaylara iştirak etmemiş olsa futbolcular kendi aralarında bunlar kovalasınlar birbirlerini. Ama dışarıdan teknik heyetten bunlar bulaşma yine bu kadar infial yaratmaz biliyor musun? Sadece yani o kötü görünen o. E sonra Hasan gidiyorsun bu açıklamayı falan yapıyorsun tekrar falan yani yaptığın iyi bir şey değil ki be abicim. Aynısı sana yapılsa Fenerbahçe stadında burada aynılarını biliyorsun söyledik de çok da söyledik. Çok da söyledik. Yüzlerce konuştuk burada. Nerede hangi statta yapılırsa yapılsın. Hepsini söyledik arkadaş. Onun için diyoruz Hasan'ım antrenörlük yapacaksan bu işlere girme. Bak yarın, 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 yarın Hasan'ım, yarın, yarın, yarın sana, yarın sana sırtını dönerler.
Senelerdir be Sinan'ım ya. Senelerdir ya. Rekabet adı altında ya. Ne pislikler yapıldı ya. Yazıkla yazık bu insanlara da yazık ya.
Yarın antrenörlük de yapamazsın. Bak futbol dünyası. Onun için yapma.
Sinan şu anda sen Temcef'te, şu anda Hasan Şaş bağlansa veya birinize mesaj atsa.
Evet. Hiçbir şey yok hocam. Şahane hallederiz.
Özür dilerim, özür dilerim.
Hemen biter iş.
Öfke, bu akşamki de öfke. Hocaların konuşmalarından dolayı ikna oldum. Bana yakışmadı desin.
Biter, biter ya.
Ben kalkayım burada Hasan seni gözlerinden
Hocam tabii biz,
Hocam
öpüyorum oğlum diyeyim.
hocam, hocam affeden, affeden merci biz değiliz.
işte ben hocam
Biz değiliz, hayır.
Sinancım.
Futbol Federasyonu ceza kurulu var, disiplin kurulu var.
Biz insani, biz insani.
Onlar inşallah çok fazla Hasan'ım fazla ceza alma ama söylüyorum. Sakin ol. Daha önce de yaptınız. Beraber Fatih Hoca tribüne atıldı. Siz de atıldınız arkadaşlar. Abi sakin olun ya, antrenörlük. Yardım, özellikle yardımcı antrenörlük.
Ya Sinancım, Sinancım bak Sinancım bu güzel laflarınızı
Ya sakin olun. Uzlaştırıcı olun.
Kuman'a gideceğiz.
e, hayata geçirmesi için insanların pişman olması lazım.
Ha? Efendim?
Bak siz diyorum onun için çenenizi, nefesinizi haybeye tüketiyorsunuz.
Ne bileyim işte ya. Ben sevdiğimiz için çocuğu.
Bu abi tamam da bunlar kendilerini suçlu görmüyor. Siz bunu anlamıyorsunuz. Bunlar mağdur olduklarını düşünüyorlar ya. Siz niye bunu anlamıyorsunuz hocam ya?
Apo haraç salmışlar üstüme ne demek?
Oğlum oğlum bak Abdü
Haraç salmışlar üstüme ne demek?
Ne bileyim
Apo
Bu nasıl bir laf bu?
hocam ya.
sen burada bak yorumcu olarak bizler burada doğruları söylüyoruz.
Öyle. Tamam.
Anladın mı?
Evet ben de diyorum.
İnsanları kandıran yalan yorumlar yok.
Evet.
Herkes haddini bilecek. Anladın mı?
Tamam güzel.
Bundan dolayı biz bu yorumları yapıyoruz.
Yapıyorsun.
He, böyle yaptığın zaman küfür ediyor.
Güzel.
Etsinler.
Evet.
Ben bir milyon kere onlara. Anlatabiliyor muyum? Ettikleri küfür kadar ben de onlara ediyorum.
Ay, tepki alıyorsunuz yani.
Ama abi olsun.
Doğru şeyler söylüyorsunuz, tepki alıyorsunuz.
Ya abi olsun. Biz doğrudan yana, doğrudan yana, doğrudan ya.
Çünkü adamlar pişman değil. Adam mağdur olduğunu düşünüyor ya.
üç beş iki durumu yok bizde. üç beş iki, dört dört iki falan yok.
Ya Fatih Hoca, Hasan Hoca kendilerini mağdur görüyorlar ya.
Ee, sevgili Gökhan Dinç.
Adamlar kendilerini suçlu görmüyor, mağdur görüyor.
Şu merak ettim.
Anlamıyor
Bizim Gökhan.
Allah rızası şu
musunuz?
Sevgili Gökhan Dinç, sevgili
Hasan'ın.
Aa.
meslektaşım e, Haluk ve Gökhan, buradan selam gönderiyorum.
Haybeye konuşuyorsunuz yani.
Hafta içinde çok güzel yayınlar yapıyorlar üç yüz altmışta.
Ben çok beğenirim.
E, bre- çok güzel yayın yapıyorlar.
Gökhan'la beraber programda yaptım.
Haluk benim oğlum o Haluk
Haluk
Haluk'la Gökhan.
ya.
da.
Ha, Haluk.
Gökhan mesaj atmış bana.
Çok başarılılar.
Brezilyalı Jailson Faslı Belhanda'yı tokatlıyor. Yeşilburun adalarından Rodriguez Brezilyalı Jailson'u kovalıyor. Bu adamları nasıl ve kim bu hale getirdi?
Çok güzel.
Gökhan biz getirmişiz. Sen de biliyorsun. Sen de yayında sinirleniyorsun.
Evet.
Aynı şekilde biliyorsun.
Ve ne oluyor peki?
Biz getirdik.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Ne demek istediğimi çok iyi anladım.
Ne yapıyorlar?
Medya getiriyor.
Bu bu arkadaşlara bu arkadaşlara bu kadar yani itimas geçerseniz Fenerbahçe Galatasaray dostluğuna, rekabetine gölge düşürürsünüz.
Öyle diyorlar ya. Siz getirdiniz diyorlar.
Fenerbahçe Galatasaray tribünlerinde de kavgalara çıkar. Dün akşam mesela çok büyük hareket yaptı Fenerbahçe tribünleri. Biliyorsun o evladımız
Evet.
Koray Şener.
evet hastaneye kaldırıldığında stadı terk ettiler falan filan. Helal olsun.
Hastaneye gitmişler.
Tebrik etti. Efendim?
Tabii hastaneye gitmişler.
Tabii tabii.
Helal olsun. Tebrik ederim.
Oraya gideceksin tabii.
Yalnız tabi bilmem yarın tören yapılacakmış herhalde.
Allah rahmet eylesin.
Dün akşam Fenerbahçe yönetimi, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç falan hastaneyi bilmiyorum ziyaret ettiler mi? Bilmiyorum herhalde yarın herhalde ailesini falan ziyaret edeceklerdi. Böyle şeyler Ali Bey yaparlar. Dediğim gibi Allah rahmet eylesin. Pırıl pırıl bir genç delikanlı gitti.
Evet.
Hep ne oluyor çocuk, ne yazdı burada, ne diyor? Öldükten sonra kıymetli oluyoruz, öldükten sonra. Yapmayın. Hasan'cığım sen de yapma.
Şöhret edeyim mi?
İki, iki kuruşluk dünyada. Fatih Hocam sen de yapma. Bu kadar hırsa ihtirasa gerek yok. Bakalım işinize. Ne diyoruz? Senin Türk futbolunda bir numaralı hoca olman hiçbir zaman değişmez. Bak hocalığın. Bu mağlubiyetler, bu beraberlikler. Bunlara sen gerek yok. Artık bu saatten sonra daha yumuşak, daha uzlaşmacı, bu hırs itirazları falan filan artık yapma sen hocam be.
Sinan, Evren Turan tanır mısın?
Tanırım, severim, Galatasaraylıyım.
Ben çok severim. Hayatta bir defa da bizim pastanede oturup çok...
Kardeşimiz bizim, evet.
Şimdi bir tweet atmış.
Ben de çok severim hocam. Evren arkadaşım, kardeşimdir.
Evren Turan. Eğer bu bizim Evrense,
Evet evet.
Evet.
Galatasaraylı eski futbolcu Evrense, eğitimsiz ve cahillikle eleştirilen Hasan Şaş için konuşuyorsunuz da Süper Lig'de Oxford'lu oyuncular var da biz mi bilmiyoruz?
Bizim evren, evet. Ne alakası?
Galatasaray düşmanlığını Hasan Şaş üzerinden yapmayın. Sahanın ortasına tokat atacaksın. Şeyi söylüyor Jailson için.
Jason ekranda şu anda zaten.
Hı. Sonra rahat rahat girin içeri sağ ol mu diyecekler. Öyle bir dünya yok. Şimdi Evren, evladım seni çok severim de diyelim ki Fatih Terim senin yanına alsa.
Hasan'a ne? Heh.
Hasan Şaş kadar da sen Galatasaray'da futbol oynamadın ama sen de değerli bir çocuksun. Evren sen benim yardımcın olsun dese. Jailson tokadı atsa. Sen Allah için konuş. Sen beyefendi bir adamsın.
Aynen öyle.
Tabii ki Oxford, Oxford mezunu değilsin. Üniversite mezunu olduğunu da düşünmüyorum. Belki lise mezunusundur. Zaten futbolcuların ortalaması böyle. Bundan dolayı kanamıyorum. Cahillik diplomayla giderilmez. Cahillik başka bir şeydir Evren.
Aynen öyle.
Sen cahil değilsin ama Hasan Şaş cahil. Eğer cahil değilsen bana şimdi bana oraya mesaj at. Sen Fatih Terim'in yanında olsaydın eski Galatasaraylı futbolcu Evren Turan olarak. Jailson tokat attıktan sonra senin oyuncun onu kovalarken Skrtel'in kafasına yumruk atıp saçından çeker miydin? Yoksa Rodriguez, Donku, Monku o kovalamalarını engellemek için üzerine düşeni mi yapardın? Ben inanıyorum ki Evren Turan beyefendi ve cahil olmayan bir eğitimsiz çocuktur. Engellerdi. Sen cahil değilsin, iyi adamsın.
Ya o da Fenerbahçe düşmanı.
Ama Hasan Şaş.
Ne iyi adam ya. O da kendi de Fenerbahçe düşmanı.
Hayır. Şimdi Evren, sana sordum, at mesajı evladım.
Hadi be abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi.
Abdülkerim abi öyle demeyelim ya.
Hadi.
Ben yok, Evren Turan düşünmüyorum bu
Ya Galatasaray düşmanlığınızı diyor. Hasan, biz Galatasaray düşmanıyız.
Ya arkadaşlar.
O da Fenerbahçe düşmanı.
Ya bu Fenerbahçe, bu Fenerbahçe Galatasaray Beşiktaş düşmanlığını, bir dakika bir dakika.
Hadi abi geç ya. Hocam sen de burada milletin tweetlerini okuma ya. Allah Allah.
Bu Fenerbahçe Galatasaray Beşiktaş düşmanlığını nasıl hemen bir anda, hay abi bir şey söyleyeyim.
Hayat gözlük, gözleri sarı kırmızıdan başka bir şey görmeyen adamlar.
Arkadaşlar yani bu bir haftalık bir haftalık haftalık yorumlarla Fenerbahçe Galatasaray Beşiktaş düşmanlığını bir anda nasıl ilan ediyorsunuz?
Bırak boşver, sen de okuyorsun tweet'i ya. Hadi be abi ya. Oo. Vallahi bir daha yapma hoca ya.
Yapmayın bakın.
Fanı beynime dön.
Özellikle televizyonda yorumculuk yapan arkadaşlar. Belki de bana yeri geldiği zaman en çok fazla kızan Beşiktaş taraftarıdır.
Ya gözlerinize bakın ya.
Bakın belki de bana en çok kızan Beşiktaş taraftarıdır. Arkadaşlar yapmayın. Bakın Evren, seni tenzih ediyorum kardeşim. Ama lütfen camianıza, camianıza,
Evren iyi çocuktur ha. Evren'e laf söyletmem. Çok severim.
Hadi gidin ya, bırakın bu işleri ya.
taraftarlarınıza yaranmak için, yaranmak için kıblenizi döndürmeyin.
Oo.
Sinan.
Bildiğinizden şaşmayın.
Sinan. Şiddetle reddediyorum.
Benim belki de hayatta...
Sinan hayır. Evren tertemiz, namuslu, iyi bir adamdır ama hata yazmıştır.
Hocam bir dakika ya. Hocam, hocam, hocam bir dakika dur, Evren'e namussuz falan demiyoruz. Ben senden daha çok Fatih Hoca'yla hayatım var. Senden daha çok Fatih Terim'le yemiştim içmiş hayatım vardır. Fatih Terim'in bir numaralı hoca olduğunu söylediğim zaman da oluyor. Ama yanlış yaptığında söyleyeceksin. Şenol Güneş'i de söylüyorum. Hepsini söylüyorum. Ama bu Fener düşmanısın. Biz yorumcuyuz. Kimsenin düşmanı değiliz. Normal olarak normal olarak yorum yapmamız lazım.
Hadi be abi.
Niye düşman olalım arkadaş? Fenerbahçe'yi koruduğumuz zaman Galatasaraylı kızıyor. Galatasaraylı koruyoruz, Fenerbahçeli. E ne yapacağız her hafta? Ne yapacağız abi? Nasıl konuşacağız? O zaman televizyona çıkmayacağız. Onun için arkadaşlar bu düşman işlerini bırakın. Alıyorsunuz elinize interneti, istediğiniz gibi yazıyorsunuz.
Efendim.
Yok böyle bir dünya. Böyle bir dünya. Dünden beri Sercan bana diyor ki Sinan abi bir sürü diyor D M geliyor diyor.
Evren sen misin?
Küfür edenler var diyor. Ver oğlum dedim avukata, etmesen dayanamıyorum diyor. Verme oğlum dedim. Ver avukata dedim. Ver avukat bekliyor Esen Nur bekliyor. Ver ona dedim. Sonra ağlıyorlar ondan sonra.
Ya hocam.
Arkadaşlar lütfen bu düşman işleri bırakın.
Hocam bak bu işleri bırakın ya.
Biz kimseye düşman değiliz.
Vallahi bırakın. Hoş bırakın abi ya.
Biz yorumculuk yapıyoruz.
Vallahi bırakın. Ben kalkar giderim.
Kimseye düşman değiliz.
Bırakın ya.
Biz kimseye düşman, niye düşman olalım abi?
Ben hiç sevmediğim işler bunlar ya.
Galatasaray, Galatasaray'da bizim bir sürü dostlarımız, arkadaşlarımız var ya. Hepsiyle yiyoruz, içiyoruz, beraber kalkıyoruz. Ama siz böyle medyadaki arkadaşlar sen Fener düşmanısın, sen Galatasaray, sen Beşiktaş derseniz olmaz. Benim hayatta en çok sevdiğim insanlardan birisi Aziz Yıldırım'dır. Ondan dolayı benim belki de camiam bana kızıyor ya. Kendi camiam kızdı bana Aziz Yıldırım'la dostum diye. Yani öyle bir şey yok. Kimseye yaranmak için burada oturmuyoruz arkadaş.
Bravo.
Neyse onu konuşuruz.
Bravo. Bravo.
Kimsenin de düşmanı falan değiliz. Hasan da yanlış yapmıştır. Fatih Terim de dün akşam yapmıştır.
Bir dakika.
Johnson da yanlış yapmıştır.
Size Evren'i yedirmem.
Bir dakika hocam.
Sana evreni yedirmem. Bir insanlar bir hata yaptı diye çocuğa dalmayın.
Ya hocam ben ne evren? Hocam ne evreni hocam ya?
Hocam sana Galatasaray düşmanı diyor ya şimdi.
Hatalı yazılır.
Hocam,
Evren benim kardeşim,
Ben Galatasaray düşmanı falan değil, ben kendim.
hocam evrenden bahsetmiyoruz hocam.
arkadaşım da sana söylüyor Galatasaray düşmanı diye, bana söylemiyor.
Ya hocam bir dur, ne evreni ya?
Onu anlatmıyor ki Sinan abi ya.
Evreni unuttuk biz ya. Ben başka bir konu konuşuyorum. Biz kimsenin düşmanı değiliz. Kimseye de düşmanlık falan yapmıyoruz. Johnson on beş maç alsın beni hiç ilgilendirmez. Kim varsa abicim disiplin kurulu acıma.
Acıma yetime derler biliyor musun? Acıma arkadaş.
Aa, gerisini söyleme.
Bu örnektir. Bak bu örnektir.
Gerisini söyleme.
Çakacaksın. Kralına çakacaksın. Affetmeyin. Korkmayın. Futbol Federasyonu Başkanı Aslan gibi medya patronu kimse de sallayamıyor edemez de zaten. İstediğiniz gibi geçirin abi. Herkese geçirin. Beşiktaş'ın olduysa Beşiktaş'ı da yapacaksınız. Af yok. Düşmanlık düşmanlık yok. Tribünlerinizi kendi taraftarınıza yalakalık yapmak için de lütfen bu işlerden vazgeçin. Var var. Evreni değil. Başka da var. Bir sürü var görüyorum. Bu işleri bırakın.
Abi her neyse bizim çocuğumuz yaşındaki adamları burada konuşturtmayın bize ya. Onlar bizim kardeşimiz, çocuklarımız yaşında.
Evren değil abi. Evren, evren değil konumuz.
Burada doğruları
Apo.
Bana ben bana kardeşim şunu söylüyorum.
Konumuz evren değil.
Bana kim kalkıp diyorsa ki Galatasaray düşmanı, Beşiktaş düşmanı, ben de aynı kim diyorsa aynısını söylüyorum. Alayınız Fenerbahçe düşmanısınız. Alayınız. Alayınız Fenerbahçe düşmanlığı üzerinden para kazanıyorsunuz. Alayınız.
Kime diyorsun?
Kim bana Galatasaray düşmanı, Beşiktaş düşmanı diyorsa hepsine diyorum. Kim diyorsa. Evren, gökyüzü, ay, güneş, herkese diyorum. Herkese diyorum. Hepsi Fenerbahçe düşmanı.
Delirdi Apo.
Tamam mı? Hepsi Fenerbahçe düşmanı bunların.
Apo sakin ol lütfen.
Aa, bura, bırakın hocam çocuğumuz yaşında adamları buraya şeylerini okuyorsunuz ya. Bırakın bunları ya.
Hocam herkesin kendine göre bir fikri var.
Hadi abi. Yoruldum ben ya.
Yani keşke konuyu açmasaydın.
Vallahi yoruldum ya.
Hani Evren de bizim kardeşimizdir,
Allah Allah. Kendi Ya
Ay evren değil abi.
dostumuzdur.
Evren beyefendi bir adam olmasa dalacağım da at abi.
Evreni unuttuk abi. Abi evreni unuttuk biz. Bizim konumuz evren değil. Bir tek evren değil. Bize sosyal medyadan da yazıyorlar. Sen Galatasaray düşmanısın.
Ayıp ya.
Bir hafta Fener düşmanı oluyoruz. Bir hafta Galatasaray düşmanı oluyoruz.
Versene müziği. Ver ver müziği ver.
Bir hafta Trabzonlar. Sen
Peki
Dediğim müziği ver.
nasıl Trabzonlusun?
şu soruyu sorayım. Bir dakika Necati aç oğlum. Sizce beyaz futbol Galatasaray düşmanı mı?
Dediğim müziği ver. Reklamda hazırladığımız müziği ver.
A evet B hayır.
Bir, iki, üç. Verin.
Ne o?